Dedim, çok yalnızım. Dedin, ben ki sana çok yakınım. Dedim, evet biliyorum sen bana yakınsın ama ben senden uzağım. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Dedin, Rabbine sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine ürpertiyle yalvara yalvara ve için için zikret. Dedim, bu da senin yardımını ister. Dedin, Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Dedim, tabii ki beni affetmeni çok isterim. Dedin, öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Gerçekten benim Rabbim esirgeyendir, sevendir. Dedim, çok günahkarım. Bu kadar günahla ben ne yaparım? Dedin, Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden ve pek esirgeyen olduğunu hala bilmezler mi? Dedim, defalarca tövbe edip tövbemi bozdum. Artık yüzüm kalmadı. Dedin, Allah aziz ve bilendir. O günahları bağışlayan ve kullarının tövbesini kabul edendir. Dedim, bunca günahım var. Hangisinin tövbesini yapayım? Dedin, Allah bütün günahları bağışlayandır. Dedim, hani yine gelsem yine beni bağışlar mısın? Dedin, Allah'tan başka günahları bağışlayacak olan yoktur. Dedim, ne kadar güzelsin Allah'ım. Bilmiyorum bu sözlerin karşısında niçin böylesine içim içime sığmıyor ve erimeye başlıyorum. Seni çok seviyorum. Dedin, şüphesiz ki Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Bir de ilahım ve Rabbim benim senden başka kimim var dedin. Sen de Allah kuluna yetmez mi dedin. Dedim, sen ki beni bu kadar çok seviyorsun ve bana karşı bu kadar iyisin, ben ne yapabilirim? Dedin, ey inananlar! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için üzerinize rahmeti gönderen O'dur. Melekleri de size istiğfar eder. Allah müminlere karşı çok merhametlidir.